Merhaba arkadaşlar, Balgurumi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümümüzde sizlerle bebeğimizin saç kısmını yapacağız. Saçlarımızı öncelikle nasıl kıvırcık yaptığımı anlatacağım. Devamında e, benim yaptığım yöntemle yapamazsanız farklı yöntemler tarif edeceğim sizlere. Bebeğimizi alıyorum. Şu şekilde Dora'nın ipini kullandım ben. Kod olarak şöyle şu şekilde gösteriyorum direkt. üç buçuk numara şişle düz örgü, düz ters e, nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Eğer ki şiş örgüsü bilmiyorsanız trabzan, sık iğne, bu şekilde de zincirin üzerine bir şeyler yaparak sadece örmemiz önemli olan örgümüzü güzelce tığla, şişle, herhangi bir şeyle yapabilirsiniz. Eğer ki bunları da yapmak istemiyorsanız şişlere üç buçuk numara şişe mesela dolayarak saçımızın dalgasını oluşturabiliriz yine. Ben yaptığım şekli şimdi sizlere önceden hazırladım, hemen göstereceğim. Şu şekilde anneme verdim. Düz ters şekilde annem ördü. Bunu ben ütünün buharında sabitledim. Ütünün buharını ortalama iki ya da üç santim uzaklıkta tutarak buharladım. Ütünün buharı olabilir. E, tencereye su koyup e, tencerenin buharındaki suyun, suyun buharında e, sabitleyebilirsiniz. Sabitleme işlemini yaptıktan sonra şu şekilde ipimizi saracağız. Bu şekilde sardıktan sonra ortadan kesiyoruz. Ben hemen kesip saçımızı nerelere, hangi yerlere ekeceğimizi göstereceğim hemen. Kesiyorum iplerimi ve devam edeceğim. Evet, ipimi kestim. Tam ortadan bu şekilde güzel bir dalgası oluştu. Dalgamızı güzel oturtmamız için buhar işlemini çok güzel yapmamız gerekiyor. Buna özen gösterelim. İsterseniz önce ütünün buharında, sonra su buharında da bekletebilirsiniz. En önemli kısım bu çünkü. Ördüğümüzde boşa gitmesin örgümüz. Evet, ipimizi hazırladık. Örgümüzü buhar işleminden geçirdik. Devamında yerler olarak nerelere yapacağız bunu göstereceğim öncelikle. Şöyle tuttuğumuzda bebeğimizin kaş kısmından bir, iki, üç, dört. Dördüncü deliğimize bir sıra geçeceğim. Hemen elime birkaç parça alıyorum.
dört dedim ama beşinci deliğimiz daha güzel duruyor. Şöyle hemen ben iğneleri alacağım. Şöyle iki delikten girip çıkarıyoruz. Aradan geçiyoruz. Üst kısımdan başlıyorum ben özellikle. Burada birkaç tane attıktan sonra direkt yan taraflara geçeceğim. Ölçü olarak kitap boyumuzu bebeğimizin boyunda olmasına özen gösterelim. Çünkü dalgalı saç direkt yukarı doğru çekecektir. Bebeğimizin boyutunda bir ölçü tutalım kendimize. Evet, üst kısmını bu şekilde tamamlayacağım. Şimdi yan kısmını gösteriyorum. Kirpik kaş kısmının buradan bir, iki, üç delik boş bırakıyorum. Dördüncü deliğimden yukarı doğru çıkacağım öncelikle. Tabi bunu burada yapmak birazcık sıkıntılı oluyor ama elimizde kucağımıza aldığımızda direkt kolaylıkla yapabileceğiz. Şu şekilde direkt iğnemi taktığım yerden geçiyorum. Bu sefer üst kısımdaki alın kısmındaki gibi yana doğru değil yukarı kısma doğru çıkıyoruz. Hemen üstündeki delikten yine girip çıktım. Bu saçımı başka bir bebekte başka bir markayla yaptım. Onda da lif ipini, iki tane lif ipini ikişer kat olduğu için dört kat şeklinde ördük ve o şekilde e, sabitledik. Tane tane onda daha güzel durduğuna inanıyorum. O şekilde de deneyebilirsiniz. Tek parça olmasını istemiyorsanız lif ipini, iki tane aynı renk lif ipini birleştirerek dört kat şeklinde örüp sabitleyebilirsiniz.
Hemen bunu da geçirdikten sonra mantığı büyük ihtimal anlamışızdır. Bu buradan yukarı aynı yere gelecek. Bu tarafı yine yandan sabitleyeceğiz. Arka kısmını hemen göstereyim. Burada birazcık ovallik vereceğim. Şöyle tam altındakine değil biraz yana doğru kaydım. Evet, burada da bu kısım yeterlidir. Nereye kadar geldik? Yanak arttırmalarımızın olduğu sıraya geldik. Yanak arttırmalarımızdan sonra arka yan düzlüğümüze geçiyoruz. Yine yukarı yan kısımdaki, yanak kısmındaki gibi değil. Bu şekilde gideceğiz. Bütün deliklerimize geçiyoruz. Çerçeve kısmında bütün deliklerimize geçeceğiz. Bu kısmı dümdüz geçiyoruz. Yine bu taraf yanda da kirpiğimizden bir, iki, üç delik boş bırakıp yukarı ve aşağıya doğru yine yan tarafta yukarı aşağı doğru gideceğiz. Evet, bu şekilde çerçevemizi oluşturalım. Devamında iç kısmında nasıl bir işlem yaptığımı hemen göstereceğim. Evet, saçımızın dış çerçevesini geçtim. Hiç boşluk bırakmadan bu şekilde içini doldurmaya başlayabiliriz artık. İç kısmında dış çerçevedeki gibi her deliğimize saç ekmiyorum. Bir boş bir dolu şeklinde gideceğim. Şimdi bu birincimi boş bırakıyorum. İkincime geçtim. Bir tane boş bırakıyorum. İkinciye geçtim.
Bir tane boş bırakıyorum. İkinciye saçımı ekiyorum. Evet, bu şekilde bu sıramı tamamlayıp üst sırada tekrardan göstermeye devam edeceğim. Evet, bir boş bir dolu şeklinde bu sıramı tamamladım. Üst kısmımızda yine aynı şekilde bir boş bir dolu yapacağız. Kafamızın için tamamını aslında bir boş bir dolu şeklinde gideceğim. Fakat şunu göstermek istiyorum. Dolunun üzerini boş bırakacağız. Boşun üzerini doluyla geçeceğiz. Şu anda buranınki boş olduğu için direkt buradan başlıyorum. Boş oldu. Şimdi bu alttaki dolu olduğu için bunu atlıyorum. Hemen yanındakine. Yine bir boş bir dolu şeklinde gidiyorum. Bu sıramı da yine aynı şekilde alt kısımda dolu olanın üzerini boş bırakmaya, boş olanın üzerini dolu bırakmaya özen gösterelim. Bu sırayı yaptık diye düşünelim mesela. Bir üst sıraya geçtiğimizde dolumuzun üzerini boş bırakacağımız için hemen yanındakinden başlıyorum. Bir taneyi boş bırakıyorum. Hemen yanındakine saçımızı takıyorum. Bu şekilde kafamızın iç kısmını tamamen bir boş bir dolu dolduracağız. Hemen yapılı bebeğimden gösteriyorum. Ben çok fazla olmasını sevdiğim için bu şekilde bir boş bir dolu yapıyorum. Eğer ki saçlarımız daha az olsun istiyorsanız iki boşlukta bırakabilirsiniz. Kıvırcık saçta kaldırır çünkü dalgalar her türlü kapatacaktır. Bakın bu şekilde bir boş bir dolu. Saçımızın her yeri bir boş bir dolu şeklinde doldurdum. İç kısmında bu şekilde yaptıktan sonra saçlarımız da tamamlanıyor. Tepe kısımlarında küçük iki tane bağlama yaptım. Küçük lastiklerle süslemelerini istediğiniz gibi bağlayabilirsiniz tabii ki. Hemen kaş e, yerini de hemen belirttikten sonra isterseniz videomuzu bitirebiliriz. Saç rengimizden bir ton koyusunu seçebilirsiniz ya da aynı saç ipimizle devam edebilirsiniz. Ben saç ipimle yaptım. Yine aynı şekilde saç ipimle yapacağım. İğneme ipimi takıp hemen geliyorum.
Evet, ipimi hazırladım. Hemen çıkardıktan sonra göstermeye devam edebilirim. Gözümüzün üzerinden bir, iki, üç, dördüncü deliğimize kaş kısmımızı yapıyoruz. Öncelikle küçük bir düzlük alacağım. bir, iki, üç, dördüncü deliğim oluyor. Bir alt kısma çapraz şekilde iğnemi geçiyorum. Küçük bir kavis vereceğim burada da. Aynı şekilde karşı tarafa çıkarız hemen. Evet, bu şekilde kaş kısmımızı da iki çizgiyle tamamlamış oluyoruz. Aynı şekilde bu tarafa da yaparız ve kaş kısmımızı da oluşturmuş oluruz. Evet, videomuzu burada bitiriyorum. Beğenmeyi, abone olmayı, takip etmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.